Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün arkadaşlar sorumuz canım öğrencim, biricik öğrencim Sümeyye'mden geliyor. Buradan da ona selamlarımızı gönderelim. Arkadaşlar sorumuzu çözmeye başlamadan önce birkaç bir şey söyleyelim. Kampımız devam ediyor. Her gün yoklamalar alınmaya devam ediyor. Zülfiye arkadaşımız alıyor yoklamaları. Yoklamaları birer birer inceliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda PDF'leri de paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında PDF'lere de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ara sıra yani kamp günlerinde ara sıra bu şekilde sorular, tekli sorular da atıyorum. Onun dışında kamptan sonra arkadaşlar tekli sorulara kaldığımız yerden devam ediyorum. Bildirimleri yapmanızı istediğim şey kanalın bildirimlerini açalım arkadaşlar. Bomba gibi sorular çözmeye devam edeceğiz bu sene içinde de. Evet arkadaşlar bu sene o istediğimiz puanlar kesinlikle geliyor diyelim ve arkadaşlar sorumuzu çözelim. Arkadaşlar sorumuz Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası kitabından bir eşitsizlik sorusu simülasyon testinden arkadaşlar. Evet gelin sorumuzu okuyalım. Soru mükemmel bir soru. Sınavda çıksa yani sınavın %92'sini eler diyorum ve okuyalım sorumuzu. Pozitif ABC gerçek sayıları için A küçüktür B küçüktür C. Ve arkadaşlar 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C'nin de 1 bölü 6'ya eşit olduğunu söylemiş. Buna göre yargılarından hangileri her zaman doğrudur diyor. Bakın her zaman doğru olanları bulacağız. Şimdi bakın bu soruları çözmenin bir taktiği var arkadaşlar. Gene size mükemmel bir taktik veriyorum. Bu tarz sorularda bu taktiği yapabilirsiniz. Bugüne kadar benim çok karşıma çıktı. Yani bu demek oluyor ki sizin de karşınıza çok çıkacak. Bakın arkadaşlar. Burada A küçüktür B küçüktür C değil de şöyle düşünmemiz gerekiyor. A eşittir B eşittir C diye düşünelim arkadaşlar. A, B, C birbirine eşit olsaydı bunların bu eşitliğin sağlanması için ne olurdu arkadaşlar? Sadece şunu topladığında 1 bölü 18 artı 1 bölü 18 artı 1 bölü 18 yapsaydım arkadaşlar bakın ne eşit gelirdi? 3 bölü 18'den 1 bölü 6'ya eşit gelirdi. Yani bu eşitlik sağlanırdı. Bu nasıl olurdu arkadaşlar? Üçü de birbirine eşit olsaydı. Fakat eşit değilmiş. Neymiş? A, B, C. Bu şekilde A küçüktür, B küçüktür, C diye bir sıralama var. Demek ki arkadaşlar burada bunun sağlanması için bir kere şu B'yi ben sabit 18 kabul edersem C sayısı bakın ne olmak zorunda oluyor? Kesinlikle 18'den büyük olmak zorunda oluyor. Arkadaşlar A sayısı ne olmak zorunda oluyor? Eşit olmayacağı için kesinlikle şu ortadaki 18 sayısından küçük olmak zorunda oluyor. Bakın ben bu yargıları kesinlikle elde edebiliyorum. Eşit olduğunu kabul ediyorsunuz. Daha sonra sağında kalan C sayısı ne olmak zorunda? Kesinlikle 18'den büyük olmak zorunda şu eşitliğin sağlanması için. Arkadaşlar A sayısı da ne olmak zorunda diyorsunuz? Kesinlikle 18'den küçük olmak zorunda. Bakın okuyalım.
C'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri 19'dur. Aynen arkadaşlar, bunun 18'den büyük olduğunu söylemiştik. En küçük kaç olur? 19 olur. A sayısı için arkadaşlar bakın en büyük tam sayı değeri 17'dir diyor. Doğrudur. Çünkü 18'den küçük en büyük tam sayımız kaçtır? 17'dir. Üçüncüye geldik. B'nin değeri 18'dir diyor. Arkadaşlar burada B'nin değeri 18 olmak zorunda değil. B başka bir şey de olabilir. O yüzden üçüncü seçeneğimiz elendi. Buradan bizim doğru cevabımızda bakın ne geldi? 1 ve 2 geldi. C seçeneği geldi. Gerçekten yıldız koyuyorum soruya. Mükemmel bir soruydu diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.